Başlayabiliriz.
Gözde Hanım, hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Semiha Hanım, merhabalar.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Teşekkür ediyorum, iyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Kanalımıza hoş geldiniz tekrar. Ee, bugün sizi buraya davet ettik.
Hı hı.
Ee, expat koçluğu hakkında görüşmek için sizi buraya çağırdık. Ee, bu konuyla ilgili sizden bilgi almak istiyoruz ve birkaç sorular hazırladık. Ee, direkt sorularla başlayalım isterseniz, hazırsınız.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun. <chuckles> Sizi dinliyorum.
Tamam. İlk sorumuz, expat nedir veya expat kimdir?
Evet.
Bununla ilgili bize kısa bir bilgi verebilir misiniz?
Evet. Evet.
Başlamadan önce isterseniz kendinizi tanıtın, öyle yapalım.
Tamam. Ee, öncelikle biraz kendimden bahsedeyim. Gözde Buğuş ben. Ee, bin dokuz yüz yetmiş beş Ankara, Türkiye doğumluyum. Ee, ODTÜ Sosyoloji mezunuyum ben. Ee, ODTÜ Sosyoloji'den sonra, e, birkaç alanda yüksek lisans çalışmam oldu. Ee, en son çalışma, yüksek lisans çalışmamı Ankara Üniversitesi Sosyal Hizmetler bölümünde yaptım. E, alanımla ilgili, e, şöyle anlatayım. Farklı mesleki alanlarda çalıştım. Dış ticaret yaptım. Farklı alanlarda çalıştım. Daha sonrasında uzun bir süreçte, e, mesleğimin paraleli, e, dahilinde aile danışmanlığı ve yaşam koçluğu eğitimleri alarak aile danışmanlığı yaşam koçluğuna geçtim. Bu arada, e, bazı eğitimler, seminerler aldım. İletişim, çatışma, çözüm yolları, etkin zaman yönetimi, stres yönetimi gibi birçok, e, eğitimlerle de, psikososyal eğitimlerle de mesleğimi geliştirdim. Sosyal hizmet alanındaki yüksek lisansım da bana biraz daha alanı uygulamalı, daha kapsamlı, daha, e, çözüm odaklı ele almamı sağladı. E, ve burada, e, expat koçluğuna aslında, e, geçişimde sosyal hizmetteki yaptığım yüksek lisans tezi doğrultusunda oldu. Böyle bu şekilde aile danışmanlığı yapıyorum, yaşam koçluğu yapıyorum. E, gençlerle, ailelerle ilişki, e, iletişim, e, olan her yerde insanlarla çalışıyorum, öyle söyleyeyim.
Hı hı, çok ilginçmiş. Ee, peki expat konusuna girince bu anlattıklarınızla ilgili, ilgili bağlantı nerede diye merak ediyorum. Yani expat nedir ve kimdir ki sizin bu iş alanınıza uygun bir şekilde uygulayabiliyorsunuz?
Hı hı. Evet. Aslında expat kelime anlamı olarak expatriate kelimesinin kısaltması expat olarak geçiyor. Kendisi, e, kelime gurbetçi demek kelime anlamı olarak, onun kısaltması aslında. Kendi ülkesinin dışında başka bir ülkeye kendi isteğiyle ve yasal yollarla göç etmiş kişiye söyleniyor expat. Aslında bir kişi burada.
Hı hı.
Dolayısıyla hani insan faktörü olduğu için insanla uğraşıyoruz. Ee, dilerseniz burada hani expat koçluğunu biraz bağlantılandırayım ben.
Tabii.
Siz, <chuckles> siz sormadan geçmiş oldum ama hani bu meslekle, e, yani yaşam koçluğuyla bağlantısı Eee, bireyle ilgileniyorsunuz, eee, koçlukta. Aslında çok da yaşam koçluğundan öte bir şey değil. Yani bire bireyin, eee, yaşam döngüsünün gelişimi, eylem ve çözümlerinde, eee, ona destek bir yol arkadaşlığı olma hâli.
Hı hı.
Burada, eee, bi bireyin yerine expat birey alıyor aslında. Göç etmiş kişi alıyor. Göç etmiş kişinin sosyal, kültürel, yaşamsal, duygusal birçok boyutta uygu uyumlanması, eee, entegrasyonunda aslında ya bu süreçte adaptasyon olması sürecinde yönlendirme, rehberlik, bir yol arkadaşlığı olmuş oluyor. Yani ve bu göç sürecinin getirmiş olduğu sorunlarla baş etmekle ilgili aslında yine o yaşam koçluğuyla, eee, böyle entegre diyebiliriz.
Her expat'ın tabii ki yurt dışında belirli zorlukları vardır. Kesinlikle vardır ve siz bu zorlukları çok iyi biliyorsunuzdur. Bu işin içinde olduğunuz için. Eee, expat'ın yaşamında zorlukları nelerdir? Nelerle baş etmek zorunda kalır?
Evet. Tabii expat olmak öncelikle bir ülkede, farklı bir ülkede yabancı olmak, öteki olmak demek. Yeni ve farklı bir yaşamın içerisinde olmak. Dolayısıyla bu yeni ve farklı bir yaşam hem sosyal, fiziki, eee, kültürel alanda birçok farklı dinamik getiriyor. Bu f dinamiklerin farklılıkları, bu dinamiklerin değişiklikleri, hatta bu dinamiklerin, eee, bazılarını kabul edilmemiş, eee, olması ya da bunlara entegre olamamak dediğim gibi alışma süreci, geçiş süreci, entegrasyon süreci bu, eee, yaşamın sosyal, kültürel, fiziksel boyutlarına ve burada tabii, eee, bütün bunlar eee, ın içerisinde dil ve iletişim çok önemli. Bambaşka bir ülkedesiniz, bambaşka bir dili var ve bambaşka iletişim ögeleri var. Dolayısıyla aynı zamanda bunlarla ilgili çok ciddi sorunlar yaşanıyor. Eee, tabii, eee, bu süreçte aileyle gitmiş olanların, eee, düşünürsek ailenin diğer bireyleri, yani eşler, çocuklar, ebeveynler, eee, bunlar da dış hayatta, okul hayatı, iş hayatı, sosyal hayatta birtakım sorunlar yaşayabiliyorlar. A, bu sorunlar aynı zamanda ailenin içine de taşı taşınıyor. Hem sosyal alanda, kültürel alanda yaşanıyor bir aile bireyleri tarafından hem bu sorunlar aile içerisine yansıyor. Dolayısıyla aslında birkaç boyutlu, eee, sorun alanları ve, eee, do çözüm alanları doğuyor. Bu süreç tabii duygusal bir, eee, durumu da getiriyor. Yani bunların hepsi duygusal süreçten, duygusallıktan bağımsız değil. Duygusal, eee, süreçte insanın aidiyet sorunları oluşuyor, yalnızlık, özlem, kaygı, ş öfke, stres, eee, ötekileşme gibi birçok, ııı, s duygusal süreç yaşıyor insanlar.
Evet.
Bu süreçte tabii, eee, duygusal sürecin ötesinde sosyal alanda bir sosyal izolasyon da yaşıyor. Ya, bu ya bazen bu hissiyat olarak bazen gerçekten izole ediliyor, dışlanıyor. Yani ayrımcılık ve ötekileştirmeye uğ maruz kalabiliyor. Bunun gibi birçok farklı alanda sıkıntılar, sorunlar, eee, yaşanıyor göçmenler ya da ekspatlar tarafından diyeyim.
Tahminime göre her expat yurt dışında sorun yaşıyordur. Farklı zorluklarla baş etmek zorunda kalıyordur. Zorluk çekmeyen expat yoktur. Ee, peki her expat koçluk hizmeti alabiliyor mu? Bundan faydalanabiliyor mu?
Eee, tabii ki, eee, tüm ekspatlar dileyen expat koçluğu alabilir. Eee, sadece göçmüş olması, bir ülkeye, yeni bir ülkeye gitmiş olması değil, gitmeden önceki süreçte bunu planladığı bir yola hale soktuysa bu süreçte de destek alınabilir. Bir yerde bir kurumda çalışıyordur, okul eğitimi alıyordur, eee, yaşamın içerisinde bir takım dinamikler, eee, yaşıyordur ve bu süreçlerin her birinde expat hizmeti alabilir. Hatta öyle ki, e, multikültürel evlilikler dediğimiz yabancılarla evlenen insanlar var. Eee, bunlar da alıyor. Atıyorum Almanya'dasınız, bir Türksünüz ve bir Japon'la evlisiniz. Bakın üçlü bir kültür var.
Evet.
Yani hem başka bir kültürdesiniz hem farklı kültürden biriyle evlisiniz.
Evet.
Dolayısıyla, e, her, e, bu a-, alanda, e, yabancı olan, öteki olan bir ülkedeki göçmen herkes bu gitmeden de gittikten sonra da hizmeti alabilir.
Çok güzel. O zaman herkese yardımcı olabiliyoruz elimizden geldiği kadar.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, süreç nasıl işliyor? Bu hizmetimizin?
Eee, şöyle, eee, şimdi süreç şöyle işliyor aslında. Eee, birkaç ayaklı, yani bireysel danışmanlık alınabilir, bireysel expat danışmanlığı, aile desteği olarak, aile, eee, olarak expat olan ailelere ya da bir kurumda çalışıyorsanız profesyonel iş hayatındaki expat danışmanlığı. Eee, tabii hepsi aslında bir bütünün birer parçası, birbirinden ayrı değil ama bazen insan bir alanda daha yoğun yaşayabiliyor. Dolayısıyla, eee, yeni kültürü, eee, ve, eee, bireyi tanımak burada önemli. Bireyin kişisel dinamikleri, bulunduğu kültür, hangi ülkede, hangi kültürde, hangi eyalette, hangi şehirde, hatta çalışıyorsa hangi kurumda, çünkü her kurumun da kendine göre bir kurum iklimi var, kurum kültürü var. Dolayısıyla bu sürecin içerisindeki adaptasyon çalışmaları yapıyoruz. O kültüre uyum, dil ve iletişim becerileri üzerine, e, çalışmalar yapıyoruz. Profesyonel iş hayatında kurum kültürüne, kurum iklimine adaptasyon çalışmaları yapıyoruz. Bu, bu süreçte duygusal, e, süreci yönetme, hatta aile desteği, ailede eşler, çocuklar, ebeveynler, her kim varsa göç etmiş olan, göç sıkıntısı yaşayan, hatta yaşamayan ama ileride sonuçta yaşamın içerisinden kopuk ve bağımsız bir şey değil ya göç süreci de. Bu süreçte, e, çok yönlü olarak aslında bu destek işliyor. Önce bireyin dinamiklerini işleyerek toplumun kültürünün uyum süreçleri, entegrasyon, iletişim çalışmaları, birçok çatışma çözüm yolları böyle çok, e, çok boyutlu, çok katmanlı ilerliyor.
Gözde Hanım, peki bu expat koçluğu hizmeti neden bu kadar önemli? Bir expat bu hizmetten neden faydalanmalı?
Hı hı. Evet.
Eee, aslında çok önemli bir bağlam. Eee, göç etmiş olmak demek aslında, eee, yeni bir yaşama, yeni bir kültüre, yeni bir duruma adapte olmayı gerektiriyor. Yani bir iş değiştiriyorsunuz, bir, eee, mahalle, semt değiştiriyorsunuz, taşınıyorsunuz. Bunlarda bile bir geçiş yaşıyorsunuz, bir farklılık yaşıyorsunuz, yeni bir uyumlanma yaşıyorsunuz. Dolayısıyla göç ki bunun çok yönlü ve çok daha komplike hali olarak düşündüğümüzde aslında bu süreçte çok ciddi bir desteğe ihtiyaç var. Yeni bir yaşama uyum sağlamak, eee, yeni bir, eee, ik- kurum iklimine uyum sağlamak, bunun getirdiği zorluklara, eee, karşı kendimizi güçlendirmek, çö- sorun alanlarına karşı çözümler üretmek, çözüm mekanizmalarınızı geliştirmek, hatta güvenli, sağlıklı bir ve özellikle sürdürülebilir yeni bir yolculuk, yeni bir yaşamın içerisinde bunu sürdürülebilir ve güvenli, sağlıklı kılmak çok önemli bu süreçte. Dolayısıyla insan hedefinde ilerliyor. Sonuçta göç etti, bir hedefle, bir motivasyonla göç etti, eee, ve bu hedefinde ilerlemek, kendini gerçekleştirmek, eee, ve potansiyelini geliştirmek için mutlaka desteğe ihtiyaç duyar. Çünkü birçok farklı sorun alanıyla karşılaşacak. Çözüm süreciyle desteklenmesi gerekiyor. Çözüm mekanizmalarının geliştirilmesi gerekiyor. Bu süreçte de çok kıymetli bu destek.
Şimdi bir de duruma, eee, farklı şekilde bakalım. Eminim bu hizmetle ilgilenen veya bu, eee, işle ilgilenen kişiler de vardır. Expat koçu olmak isteyen kişiler belki vardır.
Hı hı.
Expat koçluğu ne gibi kazanımlar sağlar ve nasıl expat koçu olunur?
Hı hı. Eee, tabii şöyle, expat koçluğunun s- eee, bir göçmene, göç etmiş kişiye sağladığı kazanımlar öncelikle güçlenme, birçok alanda güçlenme, duygusal anlamda güçlenme, kültürel sosyal uyum, eee, entegrasyonun kolay olması, iletişim becerilerinin gelişmesi, iş hayatında adaptasyon ve başarı, eee, dediğim gibi sürdürülebilir, sağlıklı ve güvenli bir, eee, yolculuk bu aşamada. Sağlıklı ve, eee, çözüm odaklı bir aile yaşamı çünkü aileye de yansıyor sonuçta biriyle yaşıyorsunuz, eee, aile o- olarak. Eee, burada güçlenme çok önemli. Baş etme mekanizmalarını geliştirmek önemli, çözüm mekanizmaları önemli. Dolayısıyla tüm bunların kazanımlarını sağlaması için, eee, bu expat koçluğunun, eee, expat bireye ailesine kazandırdıkları. Eee, şimdi expat koçu nasıl olunur sorusuna geldiğimizde aslında, eee, expat koçunun, eee, bir eğitimi yok. Öyle söyleyeyim size. Ya, var olan hâlihazırda böyle çok temel bir eğitim yok.
Hı hı.
Koç olan, yaşam koçu olan insanlar, eee, göç konusunda, expat'lar konusunda uzmanlaşarak bu alanda kendi hizmetlerini veriyorlar. Eee, dilerseniz ben burada biraz kendi, eee, bu alana nasıl kaydığımla ilgili kendi, eee, yolculuğumu anlatayım burada. Eee, ben, eee, işte, Dediğim gibi sosyal hizmet alanındayken yüksek lisans çalışmamı, e, Almanya'da yaşayan Türkiye kökenli göçmenlerin yaşantılarının ekolojik perspektifle değerlendirmesi başlığı adı altında, e, göç süreçlerini, Almanya'ya göç eden kişinin göç süreçlerini inceleyerek bunu beş boyutlu, yani oradaki göçmenlerin sorunları, çözüm alanları, çözüm mekanizmaları nedir gibi çok boyutlu, işte sosyal, fiziksel, bilişsel, duyuşsal, tinsel, e, boyutlu bakarak hem sorun alanlarını ortaya çıkarttım hem de çözüm mekanizmalarını ve yeni çözüm mekanizma, yeni stratejiler gelişmesi açısından bir takım çalışmalar yaptım. Dolayısıyla, e, benim, e, göç alanına, özellikle Almanya'da yaşayan Türklerin yaşadıkları sorunsallara eğilmem, e, yüksek lisans çalışmamın ve bunu daha sonra daha boyutlandırarak mesleki hayatımla, yani yaşam koçluğu ve aile danışmanlığıyla entegre edip birleştirerek ikisini bir, e, potada harmanladım diyebiliriz.
Güzel, kısaca bir özgeçmiş oldu. Bu arada teşekkür ederiz. Ee, şimdi Almanya'ya baktığımız zaman biz Almanya'da olduğumuz için, e, ve buradaki göçmenlere destek olmak istiyoruz, e, ilk sırada. E, burada göç sürecinde expat koçluğu neden önemlidir ve bu süreçte neden expat koçluğu ihtiyacı duyulabilir sorusu var.
Evet, evet. E, biliyorsunuz yani Avrupa'ya göçün çoğunluğu hep Almanya'ya oldu. Hala da Almanya'ya olmakta. Yani yeni dalga dediğimiz göçmenlerin, yeni dalga göçün de, e, hedefi Almanya. Dolayısıyla, e, Almanya'da çok ciddi bir Türk, e, diasporası var diyebiliriz. E, dolayısıyla bir kere buna katkı açısından çok önemli. Yani bu Türk diasporasına katkı açısından çok önemli bir, e, Almanya ö-, özeline eğilmek önemli bir, bir çalışma alanı diyeyim ben size. E, tabii Almanya, Avrupa kültürünün, Avrupa'nın kendine has bir yaş alanı var, kültürü var. Fakat Almanya'nın da hani bir yandan, e, Alman kültürü bir yandan çok fazla göç almış olmasıyla, yani Türklerin de orada olmasıyla, e, ve bir ikinci, üçüncü kuşak Türklerin de varlığıyla farklı bir diaspora da oluşmuş durumda orada. Farklı bir kültür, kültür de var yani Avrupa'nın genelinden ya da işte dünyanın diğer ülkelerinde göz önünde bulundurursak. Dolayısıyla, e, Almanya'daki Türkiye kökenli göçmenlerin de kendilerine has bir takım sorun alanları, şimdiye kadar geliştirdikleri çözüm mekanizmaları, destek mekanizmaları var. Bunları belirlemek ve bunların etkin, e, uygulamalarını, o, müdahale stratejilerini geliştirmek açısından çok kıymetli bu. Ee, burada tabii gene nihai hedefimiz expat bireyi ve ailesini güçlendirmek. Bu, e, müdahale stratejilerini ve çözüm mekanizmalarını geliştirip güçlendirmek. Bu da dediğim gibi aynı zamanda bir ulus öteci, ulus ötesicilik kavramımız var. Yani çoklu kimlikler, çoklu aidiyetler, artık dünya vatandaşı olma konsepti var.
Evet.
E, dolayısıyla aslında bunu da, e, bir yandan hem Almanya ayağıyla hem gerçekten dünya vatandaşı olma ayağıyla çoklu bir entegrasyon gibi düşünebiliriz.
Hı.
Eee, peki bir expat Almanya'da ne zaman bu koçluk sürecine başlamalıdır sizce?
Eee, yani aslında bunun herhangi bir zamanı yok. Yıllar önce göç etmiş olabilirsiniz. Yeni bir sorun alanınız çıkmıştır. Hatta, eee, şöyle söyleyeyim, yaşamın içerisinde bir sorun yaşıyorsunuzdur ama bazen öyle bir sorundur ki bu sizin aslında göçmen olmanızla, expat olmanızla bağlantılı ya da onun birtakım nüveleri vardır, öyle söyleyebiliriz. Dolayısıyla yıllar önce de göçmüş olsanız, hatta ikinci, üçüncü kuşak göçmenler, yani ailenin, göç etmiş ailenin çocukları da olsanız, göç etmeyi düşünen şu anda Türkiye'desiniz ya da bir, ya dünyanın bir yerindesiniz ve planlıyorsunuz, bu yola girdiniz. Dolayısıyla bunun herhangi bir zamanı yok. Kendinizi nasıl hazır hissediyorsunuz? Tabii daha proaktif olmak adına hani göçü düşünmeden önce başlamak ki benim yaptığım çalışmada, tez çalışmasında en kıymetlilerinden bir tanesi buydu. Yani keşke böyle bir hizmet daha önceden olsaydı, göç etmeden biz, e, güçlenerek gelseydik, bilerek gelseydik. Yani mesela evlilik aile danışmanlığında çok kıymetli. Nişanlı çiftler geliyorlar, daha evlilik sürecinde çiftler geliyorlar. Dolayısıyla önden bir şeylere hazır olmak çok kıymetli. Ama dediğim gibi hiçbir şey için, e, belli bir zaman yok. Ne zaman isterse kişi o zaman, e, kendini hazır hissettiğinde bu sü-, sürece girebilir.
Evet, bu tür hizmetler, eee, önceki yıllarda fazla olmadığı için, eee, yıllardır Almanya'da bulunan göçmenler bile birçok sorunla, eee, baş etmek zorunda kalıyor, entegre olamamış oluyor. O yüzden, eee, sadece yeni göçmenler için değil de yıllardır burada olan kişiler için de bu tür hizmetler önemli olacaktır eminim.
Evet, evet.
Eee, Almanya'da bulunan bir göçmen herhangi bir şehirden ve herhangi bir eyaletten expat koçluğu hizmeti alabilir mi?
Tabii ki. Yani artık biliyorsunuz bu online hizmetler, e, dünyanın her yerine herkesin bir tıkla açılmasını sağladı. Dolayısıyla hangi şehirde, hangi eyalette, hatta dünyanın neresinde olursanız olun, e, bu hizmeti almanız mümkündür. Evet.
Hı hı.
<chuckles>
Peki bu aileler destek sürecini nasıl nasıl alabilir? Yani nasıl işliyor bu süreç göç etmiş kişiler için?
Eee, yani aslında bu aileyle çalıştığımız zaman bu işin içine bir yandan aile danışmanlığı hizmeti, bir ay bir yandan bireysel danışmanlık hizmeti ve expat koçluğu çok boyutlu giriyor. Çünkü yani bir yandan sosyokültürel olarak bir sürecin içinde, bir yandan aile dinamiklerinin içerisinde, bir yandan da bireysel, kendi bireysel ögesi var. Dolayısıyla aslında bunu kombine olarak, eee, işliyorum ben kendim çalışmalarımda, öyle söyleyeyim. Yani expat ailelere expat olduğunun gerçekliğini de ortada bulundurarak çalışma yapıyoruz. Ailenin daha dengeli, daha güvenli adaptasyonu, aile içindeki sorunların aynı zamanda bulundukları o makro kültürün içerisindeki sorunlarla birlikte harmanlayarak çözüm süreci, e, ve bunların dediğim gibi gene ailenin güçlenmesi ve çö-, çözüm mekanizmalarını geliştirme, yeni stratejilerle adaptasyon uyumunu da kolaylaştırmalı. Bir yandan aile içi dinamikler adına aslında çok boyutlu bir süreç girmiş oluyor işin içine.
İlginç ve son sorumuza geliyoruz. Son sorumuzda profesyonel iş hayatında expat koçluğun yeri nerededir? Bu, yani bu meslek ne kadar önemlidir?
Evet. Ya, aslında şöyle baktığımızda tabii ki daha çok iş amaçlı göçler söz konusu. İnsanlar, eee, eğitim amaçlı, evlilikle ya da iş hayatıyla göç ediyorlar. Dolayısıyla ed- eee, sosyal hayata, kültürel hayata uyum sağlamak bir yanda, bir yanda da evet profesyonel iş hayatına uyum sağlamak. Yani yeni bir iş ortamı, eee, iş değişikliğinin ötesinde farklı bir, eee, kültürel, eee, değişik, eee, farklı bir, eee, ülkenin kültürel yapısı, aynı zamanda o kurumun kendi kurum iklimi var. Dolayısıyla burada da dediğim gibi biraz daha böyle profesyonel iş hayatına yönelik bir destek mekanizması su ııı, sunuyoruz. Biraz daha kariyer güçlendirme rehberliği gibi düşünebiliriz bunu ama da aynı zamanda expat olduğu için bunun içine, eee, farklı kult- ku- kurumun, farklı kültü- ülkenin kültürünü de yansıtarak gene harman bir şekilde, eee, işliyoruz biz bunu. Evet.
Bitirmeden önce son bir şey daha beni ilgilendiriyor. Eee, hangi dilde expat koçluğu hizmeti verilebilir?
Eee, ben burada, eee, kişinin kendi ana dilinde kendi ifadesinin daha, eee, kolay olduğu, daha kültürel ögelerin daha rahat ve anlaşılır olduğunu, ııı, göz önünde bulundurarak Türkçe olarak hizmet veriyorum kendi adıma, yani kendi ana dilimde. Eee, tabii, eee, multikültürel evlilikleri düşündüğümüzde dediğim gibi bir Almanya'daki Türk'ün bir Japon'la, bir Fransız'la evlenmiş olması gibi çoklu kültürü düşündüğümüzde İngilizce ortak dil olduğu için, hani, ben kendi hizmetimi İngilizce alanında da iyi olduğum için İngilizce olarak veriyorum ama Türklere, yani göçmen olan Türklere, expat Türklere Türkçe dilinde veriyorum.
Hı hı. Bizim sorularımız bu kadar. Cevaplarınız için çok teşekkür ederiz. Bu değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Emerim- eminim ki birçok kişiye, eee, yardımcı olabiliriz. Eee, sağ olun. Eee, tekrar görüşmek dileğiyle. Sizin de söylemek istediğiniz bir şey varsa ondan sonra
Ben Ben de çok teşekkür ediyorum Serivia Danışmanlık'a ve size, eee, böyle bir, eee, alanda, eee, bana da yer açtığınız için, bu alana da yer açtığınız için ki kıymetli bir alan, eee, olduğunu düşünüyorum. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Eee, başarılar diliyorum hepimize <chuckles> yolculuğumuzda.
Sağ olun, hepimize kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.